Anam, güzel anam. Ben meraklı mıyım ölüm? Ben yaşamak istemez Nasıl büyüdük hatırlamaz mısın? Donsuz, gömleksiz, acılar için. Simit satarak, gazete satarak, gazoz satarak. Sen el kapılarında çamaşır yıkarken, ben okullardan kaçıp ekmek parası peşinde koşarken bir ara. Hatırlamaz mısın geçmiş günlerdeki oğlum? Dayıf, kuru ve umutsuz. Sokak lambaları altında okumaya çalışırken, biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı be anne? Bizim sorumuz yok yani. O bambaşka bir dünyada, ben başka. İyi kızdır be yavrum. O iyi, ben kötüyüm ana. Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü! Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün! Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Ben seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum? Seni helalemin kötüsü olasın diye mi büyüttüm? Yeter artık!